Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün günlerden e, pazartesi, işten biraz erken çıktım. E, uzun zamandır beklemiş olduğum bir haber vardı. E, o geldi. Biz de Trabzon'un Muhammed Boğazı, işte yayla gibi bir yer diyelim. E, sahilden bayağı yüksek. Burada bir et tesisi vardır. Oradan e, bir hayvan kellesi bekliyordum, haberi bekliyordum. O da bugün geldi. Sağ olsun e, Turgay Usta, benim çalışmış olduğum kişi, hemen arabayı çalıştırdı ve kelleyi buraya ekiple geldi gezmeye. E, buraya kelleyi almaya geldik. Şeyde şeyi çekeyim. Ekip burada.
Kelleyi de aldık.
<laughs> Evet, bu bizim çalışmış olduğumuz ekip. Gökmen, seni çekmek istiyorum. Gökmen dur. Gökmen çok asosyal bir çocuk arkadaşlar. Ee, utanıyor. Hatta benim videolarımı dahi izleyemiyormuş. Utanıyormuş benim videolarımı izlerken. <laughs> İşte bu da böyle bir çocuk. Asosyal, utangaç. Aslında e, benim hiç böyle e, hoşnut olmadığım bir durumdur.
Abi sırtta ne var Turgay? Demin adamla gittik
Ama kendisini çok seviyorum. İyi bir çocuk. Arkadaşlar yayladaki et tesisinden e, geldik evimize. Gelirken de e, Gökmen'i sosyalleştirmeye çalıştık. Ne kadar dil döksek de <clears throat> olmadı ama onun için de böyle ayrı bir video çekmek istiyorum Gökmen için. Onu sosyalleştirmeye çalışırken bir video. Kendisini seviyorum ve onu e, sizlerle buluşturmaya çalışmak istiyorum. E, çok komiktir kendisi ama bunu siz göremezsiniz. Sadece kendi arkadaşlarına diyaloğu olabilir. Neyse. Arkadaşlar en başında da söylediğimiz gibi yaylaya gittik. Daha önceden sipariş vermiş olduğumuz hayvan kafasını, burada kelle deriz biz ona, onu aldık. Yapım aşamalarını göstermeyeceğim size çünkü e, çok hoş bir görüntüsü yok arkadaşlar hayvan kafasının. E, ben kendi çocuğumun görmesini istemediğim görüntüleri sizin çocuklarınızın da görmesini istemediğim için öyle hayvanın kafasını hani kocaman getirip de masanın üstünde işte parçalarken, e, kırarken, dilini falan ayırırken göstermek istemedim. E, benim için çocuk psikolojisi çok önemli. O yüzden göstermedim. Sadece çorba olduktan sonra e, size böyle bir video çekmek istedim. Bunundaki çekme amacım e, bağışıklık sistemimizin e, kuvvetli olmasını e, gerekiyor arkadaşlar. Özellikle bu e, son dönemde artan e, hastalıklardan en başta da gelen efendim.
Virüsten. Virüsten.
Evet, yani virüs tamam virüs ama bir birçok hastalık da var. İşte E, o yüzden e, vücudumuzdaki e, bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmek için size de öneride bulunmak istedim. Biz ailecek bol bol hayvan kafası, kellesi tüketiyoruz. Eşim işkembe canavarıdır. Hayvan işkembesini böyle var ya, beş buçukta getiriyorum böyle gün ağarmadan tabağa böyle kokusunu alır hemen açar gözünü, işkembe mi var diye çok sever.
Gömdün beni sonra.
Aynı şekilde çocuklarımızı da e, böyle alıştırmaya çalışıyoruz.
Zeynep de mi- bir tabak yedi. Kelle.
Yedi değil mi?
Hı hı.
E, kızımız da kelleyi çok seviyor. Böyle bir ara yağlı bir parça gelmişti ağzına kelleden. Kızım ver onu bana diyene kadar çabuk çabuk çiğnedi, yuttu onu, ağzını açtı.
Ki normalde çok iştahsızdır.
Çok iştahsızdır. Hemen çabuk çabuk ağzını açtı, gösterdi, yuttum çoktan gitti der gibi. Ana dedim, baksana anasının kızı büyüyor. E tabi bu, bu beni mutlu ediyor arkadaşlar böyle olması. Çünkü gerçekten onların sağlığı benim için çok çok önemli. Ee, şöyle bir şey de var arkadaşlar. Yani çocuk büyütmek önemli değil. Önemli olan çocuk yetiştirebilmek. Ve bunu da vurgulayayım. Ee, o yüzden niye bunu şimdi vurguladım anlamadım ama <laughs> yani. Ee,
Ya, dikkat ettiğini göstermeye için şey yaptım.
evet, seviyorum çocuklarımı. Ben bunu e, çok uzaktan gittim, aldım.
Yayladan evet.
E, yayladan çok e, uzaktı orası arkadaşlar. Patronumu e, sürekli böyle başın etini yedim. Hadi gidip alalım onu, bak verecekler onu başka yere. Ki e, daha önce çok bekledim yani e, gelmesini. Haber, kaç kere haber yolladık hani kellemiz kafamız nerede diye. Sağ olsun. Adam beni çok sevdi. Çekemedim o şeyleri. Bir ay sonra bir tane daha verecek bana arkadaşlar. Onu belki böyle e, parçaladıktan sonra, böyle et kıvamına getirdikten sonra bir e, kelle paça
İstersen sen aşamalarını anlat gene de. Ne yaptık?
nasıl e, pişir? Yok, şu an onu e, karıştırmayalım dedim. Çünkü çok detaylı biliyorsun.
O zaman bilmek isteyen varsa yoruma yazsın tarifini.
İki gün. He, eğer kelle paça nasıl pişirilir, nasıl e, terbiye edilir, nasıl ne aşamalardan geçilir diye merak eden varsa e, yorumlar kısmına e, böyle yazabilirsiniz arkadaşlar.
Ne aşamalardan geçer? Evet.
Diyebilirsiniz ki e, anlatır mısın nasıl pişirilir?
Anlatır mısın merak.
Size de tavsiye ediyor, ederim e, kelle paçayı. Siz de yiyebilirsiniz.
Paça değil ama bu ya kelle sadece.
Yani normalde paça da katılıyor ama biz sadece kelle.
Ama biz bizde paça yok şu an evet.
Evet, sadece kelle yapıyoruz biz.
Evet.
Paça pek e, sevmiyoruz yani ben.
Yok, paça da seviyoruz da <laughs> paça yok.
Biraz jölemsi oluyor böyle o zaman. Çok hoş olmuyor.
Ya o da yenir de yani şey bizde yoktu paça.
Neyse. E, siz de sevmiyorsanız şayet arkadaşlar dişinizi sıkın. Gerçekten biz ailecek e, uzun zamanda, hatta en son ne zaman hasta oldum onu bile hatırlamıyorum. Eşimin hele e, Zeynep üç yaşında oldu.
Evet.
Bir nişanlılık döneminde bir grip gibi olmuştu Burcu.
Olacak. Evet.
Bir dört yıldır hiç ben senin hasta olduğunu görmüyorum. Bunun sebebi de e, bunlardır.
Şaşırdım şu an ha.
Sürekli yiyoruz biz arkadaşlar. Yani buzluğumuzda bile var hala da.
Evet.
Oradan çıkarıp yeriz.
Bu olmasa ilik suyu her şeyin içinde, çorbanın içinde.
İlik suyu, işte köy tavuk horozları var. İşte onları kesiyoruz. Onların suyundan çorbalar, işte etinden de aynı şekilde işte yapıyoruz, yiyoruz. E, sirke çok sevmem. Çok değil, hiç sevmem aslında. Nefret ederim sirkeden. Ama böyle çok az, böyle tadını bozmayacak şekilde ben e, ilave ederim çorbalarıma. Bu da gerçekten sirkenin e, çok büyük mikrop kırıcı özelliği var arkadaşlar. Zaten annelerinizden bilirsiniz, böyle sirkeli suyla silerler e, dezenfektan amaçlı.
Ben çocukların oyuncaklarını küvete dolduruyorum.
Evet.
Sirkeyi basıyorum üstüne.
Evet. O yüzden mikrop kırıcı özelliği vardır. Aynı şekilde e, pul biber de bağışıklık bakımından e, çok kuvvetlidir arkadaşlar. Araştırırsanız biraz bakarsınız.
Karabiberden de.
Karabiber de aynı şekilde.
Gribe falan iyi gelir, nezleye gribe.
Evet. Böyle açar genzini zaten hissedersiniz. Böyle bir yaşarma olur gözlerinizde, bir e, ferahlarsınız. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar.
Biz buzluğa da koyduk kelle. Onları da göster istersen.
Göstereyim mi?
Göster. Kellenin etini koyduk.
Evet. Nerede kellemiz? Heh, bu mu? Bakın arkadaşlar.
Evet.
Bu yağı da vardır bunun.
Var, yağını da kutuya koydum, onu bulamazsın.
Neyse. Bu kelle eti arkadaşlar. Ee, bunun bir de e, buna katılan yağı vardır. Ondan birlikte bunu e, çorba şeklinde gibi yaparız. Yağını da katarız. Tüketiriz.
Hı.
Burada Zeynep'e ayrı şekilde ayırdıklarımız var böyle bir kısmında.
Küçük küçük de paketi. Evet.
Evet. Çok zor bir şey değil. Zaten e, yani aldığım aldığım aynen sobada pişirdik.
Yani bir gününüzü ayırmanız gerekiyor. Biz bir de sobada pişirdik.
Hayvan çok taze olduğu için normalde bu böyle e, tel tel değil de küp küp olur eti. Ama hayvan fazla çok tazeydi. Zaten o boynuzdan anlamıştım ben taze olduğunu ama aklıma işte gelmedi.
Çok kısaydı.
Biraz uzun süre pişirdik onu. Eti böyle tel tel oldu. Çorba e, hani tavuk çorbasında olur ya böyle tavuk eti tel.
Hı hı.
Öyle oldu. Ama tadı muhteşem. Hiç orijinal tat.
Evet.
E, bir ay sonraki gelecek olan hayvan kafamızı
Bu sefer paçasını da al Samet. Orijinalini yapalım kelle.
o
Ama dışarıda yediğimizde paça da var.
yani yok, ben istemiyorum.
Nasıl istemiyorsun? Kelle paçadan iç.
Kelle diyorum sadece. Paça istemiyorum ben.
Sen kelleyi ayrı paçayı ayrı mı pişiyor zannediyorsun? Kel, kelle paça bir pişer.
Nasıl yani?
Kelle paça bir ayrı.
Hayır işte o gittiğimiz yerde öyle değil Burcu. Paça ayrı yerde duruyor. Paça çorbası var orada. Bir de kelle var. Kelle paça deyince onları karıştırıyor. Sen yanlış biliyorsun.
Hmm.
Normalde kelle istiyorum ben. Paça. Paça böyle dediğim gibi jölemsi gibi yapıyor onu. Çok yağlı mı ya da geliyor bana.
Ama en fa- paça daha faydalı.
İlik, ilik şey gibi şeyler var içinde ya. Tırnak mırnak da katıyorlar ya. Onlara pek Yani ne, e, aynen yani eşim,
Ma ne, ne olduğunu düşünme, boş ver. Ne olduğunu düşünürsen hiçbir şey yiyemezsin.
ben eşimi bu konuda geçemem sakatat konusunda. O yüzden e, paçayı yiyemem yani ben.
Hakikaten ne pis boğazın ya.
Babam babam yer onu ya.
Mid, sen mid, midye yiyebilir misin?
Midye, ya midye şöyle diyeyim ben e, sokakta satı, satılıyor ya böyle işte.
Bayılırım ben. İyi, güzel olacak, temiz olacak.
İşte ben onu yemem mesela. Biz çocukluğumuz deniz kenarı. Zaten denize çok yakınız arkadaşlar biz. Alırdık ve belimize poşeti bağlardık. Giderdik, açıklarda böyle kayalar olurdu. Spatula ya da mala gibi bir şey yardımıyla birlikte e, çocuklar, çocukluk arkadaşlarımla şu an hala görüşüyoruz onlarla. E, onlarla birlikte e, poşeti doldururduk. Gelirdik böyle deniz kenarına, kumsala, ateşimizi yakardık. Akşam hı?
Pirinci, pilavı, içinin pilavını.
İşte onu yapmazdık biz.
Sade midye yiyordunuz.
Yani sade midye yiyorduk.
Midye dolma ayrı bir şey ama.
Ama işte bunu ne bileyim yani.
Temiz, ben Trabzon'da hiç güzel yemedim mesela. Güzel değil o. Burada yemem ama İstanbul'da bazı yerler var.
Peki midyenin olduğunu zannetmiyorum Burcu. Şu sokakta satılanları.
Taksim'de yok. Taksim'de çok ünlü yerler var. Oralarda muhteşem oluyor. Hiç ne bir şey çıtırtı çıkıyor içinden hiçbir şey.
Ama şu anda yer misiniz diye sorsanız bana yemem arkadaşlar.
Ben var.
Yani
yirmi otuz gider.
seni biliyorum da ben şu an yiyemem.
<laughs> Çocuk hali.
Çünkü çok yedim. Bir de düşünüyorum böyle şimdi biraz araştırma yaptım. Onu dışkısından birlikte yiyorsunuz ya, içinde böyle yeşil e, yosunlar vardır. O işkembe gibi bir şey var. Yani çok incelerseniz zaten onu yiyemezsiniz.
İnceleme zaten. Allah Allah.
<laughs> Onu yiyecekseniz zaten öyle açar açma ağzına hüpleteceksiniz onu.
<laughs> Aha.
Öyle içini inceleyeyim dersen.
Neyse midye değil muhabbetimiz şimdi, beni midyeden soğutma.
Aynen Burcu, nereden geldik midyeye biz ya? Ee, videoyu sonlayalım artık bence.
Sonlayalım bence.
Arkadaşlar son günlerde e, bağışıklık sistemimizi çok kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Normalde de kuvvetlendirmemiz gerekiyor ama bu son zamanda e, nasıl diyelim böyle zirveye ulaştırmamız lazım vücudumuzu ve kemik yapımızı. O yüzden bunu size e, tavsiye etmek istedim. E, kelle çorbası diyelim, paçayı katmayalım.
Evet.
E, alıp işte eğer imkanınız yoksa böyle bir yerden gidip ki aslında her yerden alabilirsiniz ama uğraşmak istemiyorsanız gidip işte bir kellecide çoluk çocuk
Bir de sakatat yasaklandı ya satımı.
yok canım, yasaklamış.
İşkembe satılmıyor ya artık şeyler.
Aa,
Migros'ta falan paketli satılıyor da kasaplarda satılması yasaklandı.
aa açık ürün. Aman isteyen her yerden bulur Burcu ya. Şu an ben sana elli tane işkembe.
Şeyde var, Migros'ta var, dondurucu reyonunda işkembe.
Hmm. Yani o açık ürünler zaten yasak, peynir de yasak şu anda açıkta satılması.
Hı hı.
Öyle açık ürünler kapalı olarak satılıyor.
Hı hı.
Burcu ne diyordum ben ya?
Ne diyorduk ya?
Nerede hep kesiyorsun, ben unutuyorum en son ne dediğimi.
Pardon.
Ha, ailecek arkadaşlar alıp e, yapabiliyorsanız, imkanınız varsa ve becerebiliyorsanız
Kuzu eti, kuzu kafası falan da güzel olur. Kuzu koyun.
onu fırında yapak gene. <laughs> Gene onu fırında yapıyorlar, kızartıyorlar.
<laughs>
Ailecek yiyebilirsiniz de. Burcu çok konudan konuya geçiş yaptık ya.
Tamam, oldu. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Neyse tamam arkadaşlar, görüyorsunuz beni konuşturtmadı, ben hep bölüp durdum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İhtiyacım var aboneye ve izlenmeye. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evde kalın, sağlıklı kalın diyorum.
Kelle de soğudu bu arada.
Aynen.